Arkadaşlar, Yasin Obuz Barış kavga etmiş Survivor'da. Biliyorsunuz Yasin Obuz 8 yıllık arkadaşım olur. Bu iş artık kan davasına dönüşecek gibi geliyor. Yani bu iş burada bitmeyecek. Ama bu işi kan davasına dökmeden bu işi daha kibar yollarla da halledebiliriz. Sanırsam suratına, çenesine yumruk yemiş Yasin Obuz. Olabilir, yiyebilir. Ama bunun cevabını ben Barış'a burada vermek istemiyorum. Bunun cevabını ben kafes dövüşünde vermek istiyorum. O yüzden dolayı Barış mısın nesin? Senin kafes dövüşüne davet veriyorum. Şimdiden aranızda bahis yapabilirsiniz. Oranları veriyorum. Survivor Taner kazanır. 2 bölü 1. Barış kazanır. 6 bölü 1'den 8 bölü 1'e çıktı. Bu dövüşü tarihini Survivor'dan sonra ayarlayın. Acun abimiz ayarlasın. Ben varım. Bahisleri yapın aranızda. Arkadaşlar.